Arkadaşlar merhaba. Ofisel Xprime Profesyonel Oyuncu Koltuğunu tanıtıyoruz şu anda. Arkadaşlar Xprime Oyuncu Koltuğu profesyonel oyuncular için özel tasarlanmış bir koltuk modelidir. Ee, sırt yüksekliği en yüksek seviyede olan oyuncu koltuklarındandır. Şu şekilde gösteriyorum. doksan iki santim sırt yüksekliği yer almaktadır. Yani uzun boylu kullanıcılar için en ideal oyuncu koltuğu diyebiliriz. Oturma alanı genişliği, yani vücudumuzun temas ettiği oturma alanı genişliği kırk beş santim. En geniş, en geniş yerinden bahsediyorum. kırk beş santim. Ürünümüzü satın aldığınızda iki adet yastığı gelmektedir. Bir tanesi boyun yastığı, diğeri gene Xprime logolu olarak bel yastığıdır. Şimdi koltuğumuz oldukça rahat ve kullanışlı bir koltuktur. Koltuğumuzun kenar kolçakları yukarı aşağı yönlü hareketlidir. Bunun yanında ileri geri olarak hareketlidir. İki de kol olarak geçer. İstediğiniz yerde bırakabilirsiniz. Şurada mandalı yer almaktadır. Evet. Koltuğumuzda çift mekanizma kullanılmıştır arkadaşlar. Çift mekanizma, örnek veriyorum, dik durumda duruyorsunuz. Şu anda e, farkındaysanız herhangi bir geriye yatma yapmıyorum. Şu kolu yukarı kaldırdığımızda esneme yapacaktır bakın. Bu sizin geriye yatmanızı, yani hiç kitlemeden sabit kalmanızı engelleyebilir. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz aşağı yönlü çekerek kilitleyebilirsiniz. Kitleme yaptığınızda bu şekilde kalır. Altında sertlik ayarı topuzu yer almaktadır. Buradan isterseniz geriye yatmayı ayarlayabilirsiniz. Geriye yatma sadece oradan ayarlanmıyor. Bir de koltuğumuzun sağ tarafında yer alan, sadece bel bölgesini kontrol edebildiği bir kol yer alıyor. Şimdi bu koldan şu şekilde gördüğünüz gibi tam olarak yüz seksen derece. Evet, yüz seksen derece geriye yatıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz kendi belinize göre istediğiniz yerde bırakabilir, kilitleyebilirsiniz. Bu kol yardımıyla çok rahat bir şekilde ayarlıyorsunuz bunu. Aynen şu şekilde. Kolçaklarımızın üst kısmı polipropilen özel bir plastikle çevrili yumuşak bir doku vardır arkadaşlar. Sizi rahatsız etmez kesinlikle. Ürünümüzün tekerlekleri ağır yük teker, tekerleği olarak geçer.
Ortalama yüz altmış kilograma kadar kaldırır. Metal ayak kullanılmıştır. Gene yüz altmış kilograma kadar kaldırır arkadaşlar. Ürünümüzün derisi özel bir deridir. Terletme yapmaz. Çok sıcak yerleri kastetmiyoruz bakın. Oda sıcaklığında bahsetmiş olduğumuz alanlarda yüksek kullanımlarda terletme yapmaz. Fakat bazı arkadaşlar terletme yapmaz diyorsunuz fakat terletme yapıyor diyor. Bunların sebebi bulunmuş oldukları ortamın oda sıcaklığının çok üstüne çıkması. Yani orada kumaş da kullansanız veya hangi deriyi kullanırsanız kullanın, hiçbiri klimalı bir deri veya klimalı bir kumaş olmadığından dolayı ister istemez terleme ve sıcaklık yapacaktır. Bu gayet normal. Bel desteği ayrıca hareketli arkadaşlar. İstediğiniz alana göre hareket ettirebiliyorsunuz. King modelimizde, Xprime King modelimizde boyun yastığı boyna direkt denk gelmektedir. Fakat bazı kullanıcımız çok uzun boylu olduklarında şuradan çıkartıp şöyle takıyorsunuz tekrardan şu şekilde. Üstten takabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde üstten takabilirsiniz. Ama genelde King modelinde böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Çünkü King modeli zaten sırt alanı yüksek olmasından dolayı direkt olarak denk geliyor. Xprime modelimizin biraz daha ölçülerinden bahsedelim arkadaşlar. Oturma alanı genişliğinden bahsettik. Ürünümüzü en aşağı seviyeye aldığımızda, şu anda en aşağı seviyede, en alt seviyedeki yüksekliği elli bir santim. En yükseğe aldığımızda en yüksek seviyesi bu şekilde altmış iki santim arkadaşlar. Ürünümüz uzun yıllar kullanabileceğiniz kalitede dökme sünger bir üründür arkadaşlar. Dikkat edin. Bu çok önemli çünkü e, genelde piyasadaki oyuncu koltuklarında dökme sünger kaliteleri çok farklılık göstermektedir. kırk beş e, D N S kullanılıyor, kırk D N S kullanılıyor. Bizim bu ürünümüzde kullanmış olduğumuz, yani King modelinde kullanılan altmış dansitedir arkadaşlar. Yani altmış D N S, e, sünger kullanılmaktadır. Ve bu da ürünün hem uzun yıllar kullanımını hem de rahat ve ortopedik bir kullanım imkanı sunmaktadır.
Ürünümüzün şu andaki ofisel nokta com resmi satış sitesidir. Bunun ayrı sıra, yanı sıra yeni bir sitemiz açılmaktadır. Xprime nokta com nokta tr. Bu da çok yakında hizmete girecektir. Çalışmaları devam ediyor. Ofisel nokta com veya xprime nokta com nokta tr üzerinden şu anda, yani bugünün tarihi itibariyle dokuz yüz doksan dokuz T L'den satın alabiliyorsunuz. dokuz yüz doksan dokuz lira doksan kuruş olması lazım. Şimdiden alacak herkese hayırlısı olsun.